İsmim Mehmet Büyükdağ, Özkara Kubbe Çelik İnşaat Sanayi Limited şirketinin yetkilisiyim. Bugün yapmış, yapmış olduğumuz tünel modelimiz, şeffaf kubbelerimiz, otel konseptimiz ve aynı zamanda da glamping modelimizi size göstereceğiz. Otel konseptimizden başlayalım. Şu anda füme tünel konseptimizin içerisindeyiz. Bu konseptimiz dörde sekiz özellikte, dört metreye sekiz metre çap olmakta. Çok kullanışlı bir ürün. Havuz kapatmalarda, restoranlarda, aynı zamanda da bahçelerde çok rahatlıkla kullandığımız bir ürün. Bunu istediğimiz ölçülerde uzatabiliyoruz. Mesela dörde sekiz bu. dörde on, dörde on iki. Şu ana kadar dörde yirmi beşe kadar yaptık. Aynı zamanda altı metreye yine yirmi beş, otuz kaç metre istenirse o büyüklükte yine üretebiliyoruz bu ürünlerimizi. on yıl sararmaya karşı garantidir ürünlerimiz. Gayet mukavemetlidir. yüz on kilometre rüzgara karşı gayet de sağlamlığını korumakta. Ölçümlerimizi yaptırmış bulunmaktayız. Bu da şeffaf ürünümüz dörde dört. Bunun da içerisini gezdiğimizde çok ferah bir ortam bizi bekleyecek. Ürünümüz gayet geniş. on on iki kişi arasında misafir ağırlayabileceğiniz ferah bir ortama sahip. Kış bahçesi olarak da kullanılıyor aynı zamanda bu ürünümüz. Her türlü konseptte bu ürünümüzü gerçekleştiriyoruz. A kapılı, alüminyum kompozit ve yalıtımlı otel konseptimiz. Cidden şahane bir ürün. Burada beraber bir gezelim. Otel konseptine geldiğimizde bizleri içerisinde aydınlatmamızın bulunduğu L E D aydınlatmayla beraber alüminyum kompozit ve yine solid polikarbon üründen ürettiğimiz beş metre çaptaki özellikte ürünümüzdür bu. Şöyle bunun da dayanıklılığını size şöyle gösterebilirim. Keçe, yalıtımlı kumaş ve altında dört milim alüminyum kompozit. Dış kapıda A kapı tercih etmemizin sebebi tamamen estetik ve güzel görünüş. Herhangi bir şekilde içeriye rüzgar, yağmur, kar gelmez. Ve aynı zamanda ses yalıtımına sahip bu ürünümüz. İçerisinde kapımızı kapattığımızda dışarıyla tamamen sesi kesmekte. Tercih edildiğinde çok yüksek başarı elde ettik bu üründen. Şimdi de glamping modelimizin içine geçelim.
Bu Glamping modelimizde blackout kumaş, blackout kumaşın yanı sıra da şimdi içeride göstereceğimiz hem yalıtım hem de iç kumaşımız var. İç kumaşımıza geldiğimizde tamamen aydınlık bir görüntü seçmek için açık renk kullandık biz burada. İsteğe bağlı olarak iç kumaş ve dış kumaş rengimizi değiştirebiliyoruz. Burada dışarıyı izleyebileceğimiz bir alan bıraktık pencere sistemiyle beraber. Hem havalandırma hem sistem. Burayı yatak odası olarak planladık. Arka tarafına geçtiğimiz zaman lavabosu, banyosu ve mutfağını da istediğine göre yapabiliyoruz. Rattan grubumuz var. Yine bu tarafa geldiğimizde masa sandalye olarak rattan grubumuz var. Tamamen birinci sınıf işçilik olmakta. Tüm kaliteli malzemelerden oluşturduğumuz ürünler. Çok konforlu, çok rahattır. Şu ana kadar da çok verimli bir fuar geçiriyoruz. Ve yineliyorum, sektörde lideriz. Lider kalmaya da devam edeceğiz. Bu konuda da iddialıyız.
Glamping modelimiz yedi metre çap. Bunlarda yalıtım ve içerisinde yanmayan dediğimiz kumaşımız var. yedi metre çaptan on metre çapa kadar yapıyoruz. Bunu genelde doğanın içinde otel konseptinde kullanıyoruz. Yine konaklamalarda rezidans olarak
Bir minik evde de değil de tam bir ev.
Tam bir ev. Yani doğanın içinde abicim. Hatta doğayı da geçelim. Şimdi bize öyle bir talepler geliyor ki az önce yurt dışından. Bundan bir yirmi tane istiyoruz dediler. Ne yapacaksın dediler. Yaşam alanı yapacağız dediler. Çok memnun olduk. Yine bu modelimiz çelik bir model bu. Bunun öyle rüzgarda, yağmurda, karda yıkılma öyle bir şey yok. Diğeri de alüminyum kompozit modelimiz. Bu bildiğiniz plazalarda, iş merkezlerinin dışında ömürlük dediğimiz kompozitler bunlar. Tekrar buna ne yaptık? İçerisine alev yürümeyen kumaş ve yalıtım yaptık buna. Havalandırma pencereleri koyduk. Bu da tamamen bu bizim tasarımımız olan bir kapısından kullanılan malzemeden tamamen bizim tasarımımız olan ürün. Tünel modelimizi havuzlarda kullanıyoruz. Restoranlarda kullanıyoruz. Yine dört metre çapımız, bunun şeffaf modellerimiz. Bunlarda füme var, beyaz var. Bunlar da kafelerde, ormanlık alanın içerisinde. Özellikle özellikle kar yağarken, yıldızları izlerken, yağmur yağarken yağmurun o tısılımı muhteşem bir şey oluyor. Ve şu an çok şükür fuar bereketli geçti Adem abi. beş ülkeye Amerika Birleşik Devletleri, Polonya, Sırbistan, dört metre çap, altı metre çap, bu dörde sekiz. Bunu elli metre, yüz metreye kadar yapıyoruz Adem abi.
Ben Özcan Cihan, e, üretimimiz Bursa'dan. Pelet soba ve e, sürdürülebilir enerji kaynakları üzerine çalışıyoruz. Buradaki üretimimiz de kafe ve restoranlarda ihtiyaç duyulan e, pelet sobaların uygulamaları. İki tip modelimiz var. Bir e, cam boru modelimiz var. E, bir de kafe ve restoranlarda kullanmış olduğumuz e, Maşinga roket modelimiz var. Bu bizim efsane bir ürünümüzdür. Patentli, beş yıldır sahada kendini ispatlamış bir üründür. Ee, yaklaşık yüz metrekare kapalı alanı rahat bir şekilde ısıtır. Ee, kapalı alanlarda e, boru kullanıyoruz. Açık alanlarda duman yok. Ee, ondan dolayı kapalı alanlarda e, baca kullanmamız mecburi. Açık alanlarda bacaya ihtiyaç yok. Bu ürünlerimiz de kış bahçeleri, dış ortamlarda, kafelerde, restoranlarda rahatça kullanılabilecek bir üründür. Bunlarda da yine e, özellikle belirteyim. Duman yok fakat çıkan bir gaz var. Mutlaka kapalı alanlarda baca çıkışı olması gerekiyor. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yakıt olarak da pelet yakıyor. Sürdürülebilir bir enerji. E, ham maddesi talaştır. Sıkıştırılarak e, ufak e, e, altı milim çapında e, boyutlarda olan bir üründür. Fuar e, bu sene verimli geçti. Geçen sene de biz buradaydık. E, bu sene yurt dışı katılımcı çok fazlasıyla var. O da bizi gayet memnun etti. Güzel görüşmeler yaptık. İnşallah sonucunu güzel alacağız.